Konuşmamız lazım.
Hamile misin?
Aa, çok komik. Bak buna böyle büyük büyük kahkahalarla gülersem şimdi bana odaklanabilir misin? Bunlar kapatılmamış hasta dosyaların ve doldurmadığın formlar. Bu işi bir an önce bitirmen lazım Ateş. Zira artık dolaplara sığmıyorlar.
İpek'e söyle yeni bir dolap alsın. Tıbbi tanı departmanı içinde. Selam ilet.
Bunların hiçbirini seneye devredemezsin. Bu yıl bitmeden tamamlaman lazım.
Daha 2 ay var yılın bitmesine.
Yok. Senin için yok. 10 aydır hiçbir şey doldurmadığın için öyle bir zamanın yok.
Sene sonuna kadar başka vaka almasam.
O olur. Maaş da almazsın. İpek'in gayet işine gelir bu durum.
Üçlük. Biz evliyken ilişkimiz daha iyiydi. Bu kadar beynim yemiyordun.
E tabii çünkü o senin görevindi. Bu dosyalar tamamlanıyor. Formlar doldurulmuş, dosyalar kapanmış olacak.
İyi. Zeynep'e söylerim, o halleder.
Hayır efendim, halledemez. Hem Zeynep senin sekreterin değil. Biricik kadın çalışanını böyle saçma sapan büro işleri için kullanamazsın. Bu düpedüz mobbing. Evet, şimdi senin mobbingle ilgili bir espri yapma sıran geldi. Ben susuyorum. Hadi yap esprini.
En güzel esprilerin katilisin.
Ateş hastam var.
Annem çağırıyor, gitmem lazım. Geldim anne. Benimle beraber çalışmayı kaldıramıyor.
Aa tabii. Selin hala Ateş'e karşı bir şeyler hissediyor ve bu durumla başa çıkamıyor. Yani kulağa mantıklı geliyor ama isimlerin yerleri farklı, öyle değil mi Ateş?
Neyse sağ ol yine de beni Selin'den kurtardığın için.
Önder sizin. Doping yaptığını inkar etmiyor. Galiba gerçekten hasta.
Buyurun.
Müsait misin? Daha sonra gelebilirim.
Ay yok yok gel gel. Ben de 2 dakika ara veririm.
Denetlemeni doldurmanı istediğim bazı evraklar var. Hepsinin listesi de burada. Yalnız biraz acil.
Tamam. Sema'ya aktarırken bunlara öncelik vermesini söylerim.
Sema?
Bu bizim bölüm sekreteri. Şu girişte kıvırcık saçlı gözlüklü yok mu?
Sen de mi Orhan ya? Körle yatan şaşı kalkar değil mi?
Ben de mi? Anlamadım pardon.
İşine gelmediği için anlamamış olabilir misin? Angarya işlerinizi kadın çalışanlarınıza yaptırın, hallettirin. Sen ve en iyi arkadaşın bunu hatta kendinizde hak biliyorsunuz. Ne münasebet?
Affedersin sen beni yanlış anladın.
Neyi yanlış anladım ya?
Senin ben aktarmak derken yani angarya işimi ona yüklemek demek istemedim. Yani bilgi vermek manasında. Çünkü bütün bölümün iş programını yaptığı için, yani onun işi olduğu için angarya olarak değil, onun iş tanımında bu oldu. Bir iş olarak ona.
Ne olur sus artık, daha fazla utandırma beni. Özür dilerim. Ben seni böyle dinlemeden bir anda konuştum.
Sen iyi misin? Huysuzluk var gibi biraz.
Yani spesifik bir şey yok. Rutin tempo ama çok yoğunum bu aralar. Yoruldum herhalde.
O zaman bir yorgunluk kahvesi.
Nasıl iyi gider biliyor musun? Ama halletmem gereken işler var. Alacağım olsun. Bu aralar çok fazla alacağım oldu. Uzun bir kahve seansını hak ettik. Özür dilerim tekrar.
Laf mı şimdi bu? Ha? Nişantaşı.
Akciğerinde hava kabarcığı var. Pulmoner arterine kateterle girmemiz lazım.
Yıldızlı o. Aferin sana.
Ne oldu?
Kurtar beni şunlardan. Selin'in yeni işkence yöntemi. Sen dolduruversen.
Aynısından bende de var. Ayrıca ben niye hallediyorum ya? Kendin halletsene.
Bir garip değil mi bu kadın son günlerde? Bir değişik.
Yani yorgun biraz herhalde ondan huysuz.
Huysuz. Ya ben de öyle demiştim zaten. Huysuz.
Dosya...
Evet, doğrudur. Evet, Önder Bey bizim hastanemizde tedavi ediliyor. Maalesef henüz ziyaretçi kabul etmiyoruz. Nasıl? Yani menajeri bir açıklama yapacaktır. Dilerseniz kendisiyle iletişime geçebilirsiniz. Rica ederim. İyi günler. Basın.
Önder Sezin'in sağlığıyla ilgili bilgi almak istiyor ve haber yapmak istiyor ama maalesef
Doktor da Ateş.
kesinlikle bir basın açıklaması yapmayacaktır. Ve ben de onu ikna etmek için kendimi yormayacağım.
Mantıklı. Ben de yormayacağım.
Efendim? Keşke bunu patronun yanında söylemeseydin. Ateş ona baskı yapmadan asla o evrakları tamamlamaz.
İpekciğim karşılaşırsam elbette ki hatırlatırım. Ama onun dışında onun sorumluluğu.
Herkesin haklı olduğu ve işlerin hiçbir zaman bitmediği durumlardan nefret ediyorum.
Keşke başka bir şey yapsaydım dediğin oluyor mu hiç?
Olmaz mı? Hatta başka bir iş değil, hiç çalışmasam dediğim oldu. Bak düşünsene şimdi, mesela Bodrum'da bir marinada ikiz bebeklerimin pusetini böyle gün batımına doğru sürerken. Ne güzel olurdu değil mi?
Tam bu hayal üzerine ben de sana imzalaman gereken evrakları vereyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.